Evet arkadaşlar, bu internetsiz oyunlardan e, size bazı göstereceğim. Evet, ilk başta Google Play Store'da sıcak hava balonu var. Oynanması çok kolay. <clears throat> Benim skorum en son bin olmuş. Tabii ki skoru kaydetmiyor. Oyundan çıkınca da hemen siliniyor. Ama yani internetin gelmesini beklerken güzel beklenebilen oyun. Mesela şu an balon patlamaz yani. Mesela evet, patlamadı. Yine patlamadı. Hiç patlamıyor. Bir tane daha bir <clears throat> şey var. Mıknatıs diye. Mıknatıs e, bütün şeyleri, puanları topluyor. Hmm, onun dışında bir tane daha bir şey var. Aha, aldım. Neyse. Çıkalım. İkinci oyunumuz Google'da. Evet, böyle bir oyun. Kuşlar geliyor. Bulutlar geliyor. Çarpmamaya çalışıyorsun. Yani iyi sayılır. Nokia bile kaldırır bunu ha. Cidden Nokia bile kaldırır bu oyunu. Aslında Nokia'ya indirmeleri lazım. Mesela şu an sıkıştım. Aynen. Aldım. Bir de son oyunumuz. Bunu herkes bilir. Chrome'daki dinozor. Aynen. Gelmedi şu an. Bir dakika, açılınca gelirim. Evet arkadaşlar, buldum. Evet, bunu zaten herkes bilir. Skorum bin kırk sekiz. Bu ne lan? Lan? Lan bu ne? Lan güncelleme gelmiş. Oha. İş çalışanı olduk ha. Lan oha. Güzelmiş. Lan böyle miydi bu? Ben daha yeni fark ettim bu arada böyle olduğunu. Wow. Sık da gelmiyor. E, bu kolay. Hocam ben bunu iki bin yaparım. Tabi biraz uzun sürecek. İstesem ben bunu üç bin yaparım bu arada. Aa, ikili gelmeye başladı. Aa! Çok sık zıplıyorum. Aa, uçak.
Anan. iki bin zormuş, bin beş yüz. Aa! Çok hızlı. Öleceğim. Aa, öldüm. Aga be, yapamadım. Ana. Neyse. Bu videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.